Hemen bugünkü konuğumla ilgili e, bir bilgi vermek istiyorum size. Spor pazarlaması uzmanı Sayın Yalçın Yaşar konuğumuz olacak. Kendisi sektörde uzun süreli bir tecrübeye sahip. Şimdi e, kendisini canlı yayına alacağım ve bugünün sohbetini gerçekleştireceğiz. Evet, merhabalar, iyi akşamlar.
Me- Merhaba Murat, selamlar, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok sağ ol. İşte herkes gibiyiz. Ee, evlerde.
Evet. Evet, bugün Altyapı Basket nokta com için özel bir günde sizi konuk ediyoruz.
Evde.
Bizim bugün on beşinci yaş günümüz Altyapı Basket olarak.
Evet, süper, süper demek ki sektörde yani aslında aynı zamanların e, insanıymışız.
Ee,
Ben de e, bir, bir Ocak ayında, evet, iki bin beşte, e, on beş yıl önce ben de bu dönemde başlamıştım sektöre. E, uzun bir tecrübe.
hı hı.
Senin adına da benim adıma da e, inşallah daha uzun olacaktır.
Evet, evet, size almadan önce de bahsettim. Gerçekten uzun süreli bir deneyime sahipsiniz. Bu akşam da e, bu den-, deneyimimizden faydalanmak istiyoruz açıkçası hep beraber.
Yani elim, elimden geldiğince, dilim döndüğünce.
Ee, ben e, şimdi e, öncelikle ben kişisel bir soruyla başlamak istiyorum. Sonuçta bir evde kalma süreci yaşıyoruz. İki ay, iki ayı da aşıyor artık. E, bu süreçte tabii ki hepimiz için dezavantaj oldu ama sizin bu süreci süreçte avantaja çevirebildiğiniz şeyler oldu mu? Öyle bir soru sormak istiyorum başlangıçta.
E, aslında şöyle, e, olumlu olarak bakabileceğimiz şey, uzaktan da yapabileceğimiz birçok konunun olduğunun çözüm bulabileceğimizin farkına vardık. E, ama bu e, tabii bizim basketbol özelinde konuşursak parkenin dışında yapabileceğimiz bir şey çok fazla yok. E, sadece antrenmanlarımızı online'a taşıdık. Birçok meslek arkadaşımın da antrenör olarak bunu yaptığını gördüm. E, ama biz bu, e, bu bütçeyi fiyatlayan, buradaki bir e, öğrencinin ne kadara gelmesi gerektiğini konuşan ya da bunların marketingini yapan insanlar için tabii ki süreç e, bizim için oldukça düşündürücü halde. İnşallah e, gelecekle ilgili birkaç projemiz var. Dilimiz döndüğünce bugün bahsederiz. Teknolojinin kullanımını e, daha fazla öğrendik diyebilirim.
Evet. E, şimdi tabii doğru söylüyorsunuz. Ben e, bu noktada biraz daha e, genele çekmek istiyorum konuyu. Yani tabii ki spor okulları bazında da konuşacağız. Bizim sonuçta altyapı, biz basketbol altyapı sitesiyiz. Yani spor okulları, basketbol okulları bizim ana konumuz ama e, sonuçta e, bizi her kesimden insan da izliyor. Yani velilerimiz var, işte üst yaş sporcular var. E, bunun için insanların yaşantısında özellikle son dönemlerde spor salonları, spor merkezleri önemli bir yer e, tutuyor açıkçası. E, yani değer verdikleri bir e, uğraş, bir hobi. Kimisi hobi için yapıyor, kimisi gerçekten spor yapmak için, kimisi sağlıklı kalmak için yapıyordu. Ama bu süreçte aynı spor okulları gibi spor salonları da kepenk kapatmak zorunda kaldı.
Doğru.
E, ve bir normalleşme sürecine başladık bu hafta itibariyle ama e, spor salonlarının da e, ne zaman açılacağı, nasıl açılacağı bir soru işareti. E, bu noktada şunu sormak istiyorum. Bu spor salonları açıkçası ne zaman açılabilir veya açılmalı mıdır? Nasıl açılmalıdır?
Şimdi e, spor sektörün, ben spor kavramını hani genel anlamıyla e, wellness sektörü olarak da düşünürsek, yani e, içinde bulunduğumuz tüm e, sektörleri düşünürsek açılmasında önemli kararlar alınması gerekiyor. Bölgesel kararlar belki alınması gerekiyor. Bunlar federasyon yetkilileri tarafından mutlaka değerlendiriliyordur. E, ama altyapı ve e, fitness sektörü için şöyle bir durum var Murat. E, biz diğer alanlar gibi örnek veriyorum, bazen görüyorum. Diyorlar ki işte berberler açıldı. Yani bu bile güvenlik çerçevesinde belki e, kırk beş günde bir, elli günde bir, belki ayda bir kere gidebileceğiniz bir yer ama spor öyle bir iş değil. Hayatınıza girdiği zaman haftada iki üç kez, belki dört kez antrenmanına gitmeniz gerekiyor. Haliyle oraya çok fazla gidileceği için bir birey açısından güvenlik önlemlerinin çok üst seviyede alınması lazım ve e, temas çok fazla. Fitness'ta bir e, bench'i kullanmak veya basketbolda bir parkeyi, bir topu ortak kullanmak, bunların hepsiyle beraber soyunma odasını ortak kullanmak tabii çok e, önemli dezenfektan gerektiren e, kararlar. Biz bununla ilgili şöyle düşüncelere sahibim açıkçası söylemek gerekirse. Ben e, bir e, girişte bir dezenfektan kabini kullanılması gerektiğini düşünüyorum. E, bu çünkü girişte insanların şöyle bir artısı olacak bunda. E, en azından giydiği kıyafetlerin bir dezenfekte edilmesi sağlanabilir. Soyunma odalarının bir süre kapalı olacağını düşünüyorum. E, sadece tuvalet bölümlerinin açılabileceğini düşünüyorum. E, açıkçası söylemek gerekirse basketbol üzerinde belki ortak topların kullanılması istenilmez diye e, topunu al gel gibi bir mesela e, organizasyona başlanabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü kendi kişisel topuyla gelirse o kişisel topunu e, şöyle yapabilir. Yani onunla e, antrenörünün dirilleri belirlenir. Belki pas yerine şut dirilleri, belki bireysel anlamda duvarla pas şekilleri çalıştırılabilir. Bu ne yapar? E, antrenman modelini bireysel anlamda, bireysel sporlarla başlangıcını sağlayabilir. E, tüm spor sektöründe e, kademeli geçişin öncelikle e, bireysel spor olarak başlayacağını düşünüyorum.
Hı. E, tabii bu noktada biraz bahsettiniz ama e, tabii hijyen ve sosyal mesafe kuralları artık hayatımızda çok önemli yere sahip olacaklar. E, bu kurallar e, acaba bu salonlarda ne kadar uygulanabilecek ve insanlar e, gönülleri rahat bir şekilde acaba salonlara spor yapmaya gidebilecekler mi süreç başladığında?
E, e, şimdi e, açılsın diyen de açılmasın diyen de bazı kesimler var. Bu kesimler tabii şöyle e, açılsın e, diyen arkadaşlarımızın çoğu diyor ki e, işte hani antrenörler dönmeli, belki maaş kaygısıyla e, bu baskıyı yapıyorlar. Sosyal medyada da görüyorum e, böyle şeyler olduğunu. Ama e, bence Haziran ayının başları bile bu işle ilgili e, oldukça temkinli olmamız gereken yerler. E, yani sağlıkçı arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Onların düşünceleri hep bu yönde, biraz daha temkinli olunması gerektiği yönünde, e, süreci doğru yönetmek gerektiği yönünde. Bunu herkes zaten görebiliyor. Ben açıkçası söylemek gerekirse e, Haziran ayının başı itibariyle özel derslerden daha fazla bir açılışın yapılmayacağını düşünüyorum spor sektöründe. Açılması çünkü ikinci bir dalgayı, ikinci bir dalgada Eylül ayında açılan genel gerçek sezonumuzu e, uzaklaştırabilir, geciktirebilir. Bu da gerçekten ticari anlamda daha risk taşıyor olabilir. Altyapıdaki birçok kulüp e, sonuçta aidatla dönüyor. E, bu çok daha riskli olabilir.
Evet.
E, buna, buna dikkat etmelerini ve alınan kararlarda da gerçekten dezenfekte sorununu ortadan kaldıramayacaklarını düşünüyorlarsa e, bence e, kulüplerini karar açılsın olsa bile açmayabilirler. Yani bunu söyleyebilirim.
Hı hı. E, bir de tabii bu süreçle birlikte e, insanların davranışları da biraz değişmeye başladı. İşte online online hayata taşıdı insanlar. İşte antrenörler e, programları spor okullarında online programlar vasıtasıyla çocuklara bir şekilde yaptırmaya çalışıyorlar. E, veya spor salonları için de çoğu antrenör e, yine daha önce birlikte çalıştığı müşterilerine belki bir şekilde bu online olarak yardım yapmaya çalışıyor. E, şunu soracağım. Hem bu küçük yaştaki sporcular için hem profesyonel sporcular için veya spor yapmayı seven vatandaşlar için. Yani evden bu şekilde egzersizleri online direktifler yolu yapmaları ne kadar verimli oluyordur sizce?
E, yani e, bunu şöyle düşün. Yani bu tabii ki yapılabiliyor gibi düşün ama e, yapılabiliyor tabii antrenman ama e, senin bilgisayarını açıp yaptığın e, çalışmalarınla telefonundan yapmaya çalıştığın tasarımların gibi düşün. E, evet yapılabiliyor ama süreç çok daha uzun, çok daha sıkıntılı. E, ben şöyle bakıyorum. Parkede yapılan hareketler veya bir fitness e, kulübünde yapılan egzersizler ve oradaki ortam e, aslında antrenmanın da şiddetini belirleyen, kalitesini belirleyen detaylardan biri oluyor. E, benim de içinde bulunduğum hani U N O Akademi ve Olimpik Basket spor kulüplerinde online işler tabii ki yaptırılıyor. E, elimizden geleni yüzde yüz de yapmaya çalışıyoruz ama hiçbirimiz o motivasyonu <clears throat> birebir sahadaki gibi yaşayamıyoruz. E, bir de fitness tarafına bakarsak yani o tarafta da bazı kurumlar şunu yaptı. Bizim daha önce tanımadığımız hiçbir e, bireye spor yaptırmıyoruz dedi. Çünkü bunun şöyle bir e, karşılığı var. Hiç tanımıyorsunuz. Siz spor yaptırmak için online platformda bir ders verdiğinizi söylüyorsunuz ama hiç tanımadığınız bir kişi bunda bu riski aldığında e, bazı sağlık sorunları da çıkartabilir karşınıza. Onun yerine e, bildiğiniz e, yani kulüp sporcularınızla bunu yapmanız, e, onlarla olan temasınızı, iletişiminizi, yani benim iş alanıma giren e, biraz iletişim ve onları e, geri dönüşle motive eden konuşmalar yapmak için online platform oldukça başarılı e, şu anda gidiyor. Sen e, fitness sektöründe ve e, aynı zamanda altyapı sporlarındaki e, olumsuz sürecin nasıl etkilediğini çalışanları sormak istiyorsun, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Ee, şöyle, e, şimdi bu işte şöyle bir şey çıktı karşımıza. E, devlet tabii ki e, bu konuyla ilgili elinden gelen bazı e, destekleri yapmaya çalıştı. Okul salonlarında olan e, salonların ücretleriyle ilgili bazı e, favorlar yapıldı ve salon paraları zaten şu an alınmıyor vesaire. Ama tabii ki özel bir binaya sahip olduğunuzda e, spor sektörüne katkı sağlamak için böyle bir yatırım yaptığınızda e, bu, bu yatırım size e, bugünlerde tabii olumsuz olarak dönüyor. Çünkü e, sizin özel bir mülkünüz var ve bununla ilgili kira desteği istiyorsunuz. Şimdi bu salonların açılıp açılmaması konusu bana sorarsan e, devletin vereceği teşviklerle de biraz ilgili, e, antrenörlerin istihdamı ile ilgili ve diğer arkadaşlarımızın da istihdamı ile ilgili. Çünkü e, eğer ki bu istihdamın e, sürdürülmesini istiyorsak federasyon nezdinde mi yapılır bu? Yoksa devlet kanalından mı yapılır? E, bunları bilmiyorum. E, ancak çalışanlara, işletmelere, özür diliyorum, işletme sahiplerine e, antrenör oluyor bunların bazıları, bazıları da profesyonel insanlar. E, bu insanlara teşvik paketlerinin daha da artırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü spor e, anladık ki e, ailemizde e, birçok psikolojik sorunun, birçok e, e, sağlık sorununun da aslında çözümüne katkı sağlıyor. E, madem bizim için bu kadar önemli e, o e, bağışıklık sistemimizi kuvvetli tutmak, biz de o zaman şunu yapalım, daha çok spora teşvik edelim. Ama spor salonları açtığımızda Murat, e, bunların kiraları ve antrenör maliyetleri e, işletmeleri biraz korkutuyor. E, o nedenle yapılan teşviklerin e, içeriğinin spor özelinde değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili önerilerim var. E, mesela bizler e, K D V'lerimizi öderken devletten daha iyi teşvikler alabiliriz. E, bu çok önemli. Çünkü şu anda yüzde on sekizden organizasyon gibi ödüyoruz. Ancak biz bir eğitim yapıyoruz, bir basketbol, bir voleybol yapıyoruz. E, bunun değiştirilebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. E, aynı zamanda e, stopaj ve diğer giderlerimiz var. Devlete sorumlu olduğumuz e, vergilerimiz var. Bunların e, değiştirilebileceğini düşünüyorum, ötelenebileceğini düşünüyorum. Personeller açılsa dahi şu anda e, maaşları konusunda e, bizlere en azından belki Eylül'e, Ekim'e kadar e, federasyon veya devlet tarafından e, başka teşviklerle e, girişlerde bir dezenfektan kabini olması gerektiğini düşündüğümü söyledim. E, çünkü e, bizim için bu önemli. Soyunma odası ve benzeri yerlerde e, hijyen, hijyenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda spor sektörünün e, ülke için önemli bir sektör olduğunu farkına vardık. Hareket ediyoruz. Bu arada internetin gerçekten kendine çok iyi geldi. Seni şu an çok net görüyorum.
Hı hı, tamamdır.
E, spor, e, spor sektörünün önemli bir sektör olduğunu farkındayız. E, ama e, diyeceğim o ki devletin ilk sırasında değiliz. Yani restoranları açmayı bizden daha önce düşünüyorlar.
Yani e, açıkçası ben de hani e, bu sürecin başından beri tabii biz de e, sonuçta işimiz basketbol altyapısı olduğu için spor okullarıyla, basketbol okullarıyla sürekli iç içeyiz. Yani e, herkes gerçekten o konuda biraz yalnız kalmış durumda. Yani e, gerçekten sık, büyük sıkıntı içerisinde kulüpler. Sonuçta biraz önce söylediğiniz aidatla dönüyor çoğu kulüp. Ve tabii ki veliler, sporcular çocukları okula gelemeyince de yani zaten ekonomik durumda bir sıkıntı yaşıyorlar.
Evet.
Yani bunun da aidat ödemeleri pek mümkün olmuyor. E, dolayısıyla tamamen bir çarkın durması söz konusu. E, umarım yani e, bu durum bir şekilde...
Yani yani hani bilmeyen bilmeyen birisi için belki hani e, yayının bir değeri olacaktır. Bizim ne yapmaya çalıştığımızı, kime sesimizi duyurmamızı, duyurmaya çalıştığımızı anlamaları adına e, bu sektörün şöyle bir değeri olduğunu anlamak lazım. Ya şöyle bir çarkı olduğunu bilmesi lazım. E, bu işle ilgili karar merci olanların duyması sebebiyle spor sektöründe aidat alınır. O aidat o ayın giderlerini öder e, ve kulüpler bu şekilde dönerler. Şu an bir aidat geliri olmadığı için e, haliyle kulüplerin dönmesi, ödemelerini tam olarak yapabilmesi pek mümkün değil. E, döndüğümüz zaman da bunun nasıl olacağı gerçek bir tartışma konusu. E, çünkü e, şöyle bir soru var. E, bu soruya bireysel anlamda sana da sorabilirim. Yani e, sence salonu açtık. E, oraya e, çocuklarını yüzde yüz güvenerek gönderecek insanları yaratmak da bir problem Murat şu anda. Yani bu, bu, bu sorunun bu sorun nasıl e, çözülecek? Nasıl güven duygusuyla insanlar tekrardan salonlara getirilecek?
Hı hı.
Bunu anlamak da gerçekten e, oldukça zor ve bunu gerçekten yapabilmek de e, bayağı zor bir operasyon. İnşallah e, herkes bu kuralları federasyonlardan bekliyor. E, bu kurallara uyacak ve salonlarını en erken zamanda açacaktır. E, Haziran ayından daha önce olması mümkün görünmüyor. Haziran ayının ortalarına doğru beklentimiz bu yönde.
Hı hı. E, açıkçası evet, bir sonraki sorum da açık, bununla alakalı. Yani veli tarafından bakarsak nasıl olacak diye soracaktım. Siz de hani ondan bahsetmiş oldunuz. E, gerçekten yani tamam her şey okey. Sonuçta insanların çocukları söz konusu ve çok küçük yaşlardan itibaren on altı on yedi yaşına kadar geniş bir yaş grubu basketbol okullarına, spor okullarına gidiyor.
Doğru.
E, dolayısıyla yani güven duygusu oluşması tabii hani sonuçta sizin de mesela uzun süredir hani kaç kaç yıldır size gelen şeyler de var, sporcular da var. Tabii ki bir güven ortamı var ama sonuçta karşımızda da görünmeyen bir düşman var. Yani hani yüzde yüz emin olmak kolay değil. Bu da bir tabii ki zorlu bir süreç olacak açıkçası okullar için gerçekten.
Ee, şimdi e, bir restoranın e, masa sayısını hesapladığınızdaki belli bir masalarını düşürerek e, müşteri kaybı yaşayacağını işte üç aşağı beş yukarı konuşmaya başladılar. İşte otobüsler bununla ilgili gündem oldu. İşte koltuk sayılarından kaynaklı. Uçaklar bununla ilgili gündem oldu. Peki ben şu soruyu sor ben şu ben şu soruyu soruyorum. Ben şu soruyu soruyorum. Spor merkezlerinde e, bu azalmalar olduktan sonra sizce fiyatları artırırsanız ne olur? Yani iki tane şey var. E, bizim pandemi sürecini sağlıklı bir şekilde aşmamız için Bizim spor yapmamız lazım. E, bizim kendi bağışıklık sistemimize bakıyor olmamız lazım.
Hı hı.
Peki diğer sektörlere baktığımızda her şeyin fiyatı arttı. Uçaklar yüzde elli artacakmış. Otobüsler keza öyle gitti. Biz arttırdığımızda ne olacak? Bu kadar ihtiyaç olan bir şey yapılmazsa o zaman nasıl yürüyecek bu çark? İnsanlar e, hareketsizliğe itilirse fiyat politikalarıyla o zaman nasıl çözülecek? Bu da başka bir soru. Çünkü e, yani uçak fiyatı artıyor.
Evet.
Evet, bunu söylemek çok kolay ama uçak firmalarının içerisindeki bizler gibi profesyonellere sorsak şu an bambaşka şeyler düşünüyorlardır. Otobüs sektöründe keza öyle. Restoranlara e, sordum.
Hı hı.
Yani sahipleri tanıdığım arkadaşlarım var. Sordum. O arkadaşlarımla da konuştuğumda şunu söylüyorlar. Hani evet, hani masa sayımız, müşteri sayımız azalıyor. Peki masa sayımız, müşteri sayımız azalıyor. Bunu da bizim sektöre yuvarlayalım. E, onların aldığı çözüm fiyatları bir şekilde e, yansıtmak diğer kullanıcı müşterilere. E, biz nasıl yapacağız bunu? Yani bunu yaptığımızda insanlar spor yapmazlar ise ne yapacağız? Çünkü Murat, maalesef şöyle bir şey var. Biz lüksmüşüz gibi davranılıyor Türkiye'de. Yani spor bir lüksmüş gibi, lüks statüsündeymiş gibi görülüyor. E, öncelikle bence tüketicide bu algıyı yıkmak lazım. Biz bir ihtiyacız, biz bir lüks değiliz yani.
Evet, onu e, oradan şuraya bağlayabiliriz. Yani e, bu da mesela zaman zaman spor okulları da işte antrenörlerimize, yöneticilerimize sorduğum sorulardan biri. Yani sonuçta Türkiye'de bir de e, basketbolun gelişimi var. Türk basketbolunun gelişimi söz konusu ve basketbol okulları özelinde konuşacağız tabii. Basketbol okullarında e, açıkçası buna önemli katkıları var. E, ama bu katkıların arttırılması veya daha düzenli hale getirilmesi için de ya bu sorunların daha ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor herhalde. Yani artık bu federasyon tarafında mı olur, kulüplerin bir şekilde bir organize olması mı gerekiyor? E, mesela bu konudaki hani görüşleriniz nedir? Yani bunu, bu sesin duyurulması açısından.
Şimdi evet, evet yani e, bu, bu sektörün e, bir e, meslek tanımı maalesef yok. Yani e, meslek tanımınız olmadığı zaman da bir oda, bir dernek yok demektir. Yani sizin bir mesleğinizin olabilmesi için savunucularınızın olması, bir odanızın olması, bir derneğinizin olması gibi bazı kriterler gerekiyor. E, bu kriterleri yerine getirebilmek için e, basketbol, voleybol, handbol, futbol e, benim için hiçbiri fark etmiyor. Bence spor e, camiası bir çatı altında toplanıp e, bu çatının e, bir ses yaratmasını sağlamaya çalışmaları lazım. Çünkü e, sosyal medyada ya da basılı ya da görsel medyada birçok yerde şu söylendi. İşte A V M'leri, işte odaları, perakendeler odası vesaire savundu ve A V M'leri açıyor. Berberler odası berberleri savundu, berberleri açıyor. Bizim bir odamız yok, bizim sesimizi kimse duyurmuyor çığırtkanlığını hep beraber duyduk.
E, peki hadi bunu bir ses yapalım, hadi bunu bir topluluk haline getirelim, hadi bunu bir e, oda yapalım ve sesimizi güçlendirelim. Bizim de böyle bir e, operasyonumuz, böyle bir gücümüz olduğunu hissettirelim. Maalesef bunu, bunu da yaparken kimse bu e, camiada yan yana gelemedi. Belki bundan sonra e, böyle bir sürecin ilk sorduğun soruya dönecek olursak bize öğrettiği şeylerden biri de bu olabilir. Biz birlik olmayı ve bu birlikteliği de önemli bir şekilde devlet büyüklerine öncelikli sıraya almaları konusunda baskıyı artırabilecek profesyonelleri e, oluş profesyonellerden oluşan bir e, oda, bir dernek, bir federasyon ya neyse bunun adı e, bulunup e, ya bu merci kimse bunu yapmanın faydası olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bence bir e, platform, bir oda e, sesi duyurmak adına bu sektörde nasıl ihtiyaçmış onu fark ettik. Umarım tüm altyapı sporları, e, senin de belki hani bununla ilgili yazacağın, söyleyeceğin bir şeylerin vardır. E, bunun başlangıcının olması gerektiğini anladık. E, yalnızız.
Evet, evet. Yani bu konuda açıkçası bizim de e, geçtiğimiz günlerde bir canlı yayınımız olmuştu. Sayın e, Tamer Akduman katılmıştı canlı yayında. Mesela onların e, basketbol okulları bazında böyle bir girişimleri kulüpler olarak aslında var. E, umarız e, onlar da yani ümitliler bu çalışmalarda.
Süper.
Umarız hani o da farklı bir önümüzdeki yıllar için farklı bir şey getirecektir.
Yani benim benim söylediğim, yani basketbol nezdinde yapılıyorsa ne mutlu. E, ama benim söylediğim, e, bugün senin vasıtanla söylemeye çalıştığım, e, o parkede basketbol oynanmıyor sadece. Yani voleybolu, handbolu, korfbolu, adınıza ne geliyorsa, yani üzerine tatami serin, uzak doğu sporlarını yapın, yani, yani birçok şey e, o salonların içerisinde yapılıyor.
Tabii ki. Birçok tabii.
Bence kapalı salonları kapsayan daha geniş kitlelere ulaşabilecek e, çalışmalar. E, çünkü bugün bu, e, bu çalışmayı yarın bir handbol yetkilisiyle yap, o da aynı benzeri şeyleri söyleyecek. Voleybolla yap, o da benzeri bir şey söyleyecek. Demek ki bu aslında e, birlik için e, kapalı sporlar e, odası, neyse bunun adı, ben değilim onun profesyoneli, e, o ismi bulup e, bir güç haline getirmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet, yani bu bir gereklilik olarak e, karşımıza çıkıyor gerçekten. E, bir de şunu biraz daha ileri vade yönelik e, bir iki soru sormak istiyorum. Şimdi e, bu süreç başlarken aslında e, spor okulları için e, önemli bir dönemdi. Neden önemli bir dönemdi? Hem sezonun sonu önemli maçlar, artık şampiyonluklar, takımlarıyla birlikte yarışan takımları olan spor okulları için bir şampiyonluk süreci, önemli bir süreç başlıyordu. Ama bütün spor okulları olarak düşündüğümüzde bir yaz dönemi hazırlıkları başlıyordu. Yani sonuçta spor okulları yılın on iki ayı aslında aktif olan kurumlar. Ee, ve yaz kampları oluyor, yazın başka özel turnuvaları, etkinlikler oluyor.
Evet.
Bu gibi çalışmalar vardı. Hatta e, bunların çoğunun ön kayıtları, kamp satışları bile başlamıştı. Şimdi bunlar bir anda e, kesilmiş oldu. E, belli ödemeler yapıldı. Spor okullarının belli e, rezervasyonları şeyler olmuştu. Şimdi bu süreçten sonra e, Haziran'da başlandı. Yani bu kampların veya etkinliklerin bir kurtarılma şansı veya bir alternatif üretilme şansı olur mu sizce?
E, kendi de yani kendi de içinde olduğum hani e, oluşumda e, U N O'da ve e, Olimpik baskette e, şöyle bir şey oldu. Biz de otellerin ön ödemelerini yapmıştık. Keza e, birçok spor kulübü de bunu böyle yapmıştır diye düşünüyorum. E, ben spor kulüpleri yani spor e, kulübü olarak e, ödemesini yaptığım otelle bir Haziran'a kadar e, bir dondurma kararı aldım. Dedim ki bir Haziran'da tekrar konuşuruz. Yani hayat normale döndüğünde kamp tarihlerimizde herkesin üç aşağı beş yukarı aynıydı. yirmi Haziranlı civarıydı.
Hı hı, evet.
E, yirmi Haziran civarında kimsenin kampa gidemeyeceğini artık herkes biliyor galiba. Oteller bile ne yapacağını şu anda bilmiyor. Yani nasıl bizi karşılayacak onu bile bilmiyor yani. E, haliyle e, bu e, çok e, başarılı olabilecek bir operasyon değil, yaz kampı operasyonu.
Evet.
E, ama ben bunun e, sezon başı kampına e, devşirileceğini düşünüyorum. Yani e, Eylül gibi hayatın normale döndüğünü, her şeyin normale döndüğünü artık e, Temmuz, Ağustos'ta insanların korkularını yendiği, bence Haziran ortasında hayat normale dönmeye başlayacak. E, Temmuz, Ağustos'ta korkularımızı yeneceğiz. Çünkü bu bir süreç. E, her zaman gittiğimiz restoranta giderken bile tedirgin olacağız.
Evet.
Hep gittiğimiz spor salonuna giderken e, bununla ilgili bir tedirginliğimiz olabilir. E, bunların her biri çok normal insani davranışlar. O yüzden e, ben düşünüyorum ki Eylül gibi, Ağustos sonu gibi aynı kamp otellerinde e, sezon başı kampı olarak aynı zamanda buna belki e, birçok ailenin bile ihtiyacı olabilir. Onların bile katıldığı e, çok güzel bir etkinliğe çevrilebilir. Ama buradaki önümüzdeki engel, e, Murat daha önce konusunu geçirdik. E, otellerin dün konuştuğu fiyat politikasıyla bugün konuşacağı fiyat politikası arasında nasıl bir fark olacak? E, bunu da zaman gösterecek. E, ben otelci arkadaşlarımız var. Onlarla konuşuyorum. Onlar bile bu konuyla ilgili tam bir bilgiye sahip değil. Spor kulüplerimiz için de aynı risk geçerli. Şimdi e, fitness salonusunuz ya da büyük bir e, basketbol okulusunuz. Antrenman sayılarınızı düşürdünüz. E, salonun kullanım şekillerini değiştirdiniz. E, peki nasıl fiyatlandıracaksınız? Bu fiyatlandırma nasıl yapılacak yani? E, bununla ilgili bile çok ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. E, çünkü unutmamamız gereken detaylardan biri de şu: tüketici artık eskisi kadar kazanan bir tüketici de değil. Haliyle her şeyi çok temkinli, fiyatını doğru hesapladığımız, e, müşterilere güven verdiğimiz doğru bir açılışla, e, doğru bir organizasyonla Ağustos'un son haftası, Eylül'ün ilk haftaları gibi e, alternatif bir kapanış değil, açılış etkinliği olarak devam ettirilebileceğini düşünüyorum.
Evet, ben yine bir sonraki sorumun aslında cevabını vermiş oldunuz. Ben onu da soracaktım. Yani e, özellikle spor okulları veya spor salonları bu yeni süreçte nasıl yaklaşmalılar ve ne gibi alternatifler sunmalılar derken e, belki de bu hani en doğru şey olabilir.
Evet, yani e, bir kere onlarla beraber olduğunuzu hissettirmeniz lazım. Yani işler çok kötü gitti. E, biz normalde bu işi e, örnek veriyorum rakamı sadece iki yüz elli T L'ye yapıyorduk. Ha, işlerimiz çok kötü gitti. üç ay çok kötüydük. Fiyatımız artık dört yüz T L derseniz yüksek ihtimalle kurumunuzu batırırsınız. Çünkü e, düne göre çok daha pahalı ama düne kadar o kadar parası olmayan bir tüketici. Haliyle e, ikisini doğru bir şekilde dengeleyemezseniz e, bir anda operasyonunuz çok ciddi şekilde zarar görür. İşte bu da benim uzmanlığım ve benim gibi insanların uzmanlığına giriyor.
Hı hı.
E, ben açılışta e, çok değişik organizasyonlar planlıyorum açıkçası kendi kurumum adına. E, inşallah diğer arkadaşlarım da aynı güven duygusuyla insanların geri dönmesini sağlarlar. Çünkü kapıdan giren her öğrenci, her sporcu diğer kulüpler için de aynı kıymeti, aynı değeri taşıyor. Çünkü bu hayatın normalleşmesi demek. O yüzden benim kapımdan girmiş ya da başka bir kulübün kapısından girmiş çok önemli değil. Yeter ki spor hayatı başlasın, yeterli.
Evet evet yani bence de hani hepimizin düşüncesi olmalı. Tabii ki riskler var, süreç var. Bu devam edecek, her türlü devam edecek. Yani iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar bile bu sıkıntıların yaşanabileceği söyleniyor. Yani bilim insanları tarafından. Ama e, sonuçta o bahsettiğiniz gibi birliği, beraberliği, yani hayatımızı bir şekilde devam ettirmeyi, hayatta kalmayı da başarmamız gerekiyor. E, bunun için tabii ki spor okulları bahsettiğiniz gibi o açılışlara özel belki düzenlemelerini, organizasyonu yapacak ama sevgili velilerimiz ve sporcu, sporcularımızın da çok sıkıldığını biliyorum, yani evlerinde çocukların inanılmaz sıkıldıklarından eminim. E, yani e, konuştuğumuz antrenörlerimiz, kulüp başkanlarımız hep şeyi söylüyor. Yani o şimdi insan antrenörler Zoom üzerinden mesela antrenmanlarını yapmaya çalışıyor. Çocuklar o çalışmalara bile mesela spor ayakkabıları, işte mesela olimpik basket forması, U N O forması da geliyor yapıyor yani.
Tabii. Evet, doğru, aynen. Doğru.
Bu da bir özlemin göstergesi bence yani.
Tabii ki yani şu an herkes özledi. Bugün ben salonuma gittim. Ee, hani özel bir bina olduğu için işte havalandırması, teknik bir aksaklığı var mı vesaire. Yani özlemişiz. Yani hepimiz bunu yapıyoruz. Yani oraya gitmek, orada olmak, e, evdeki ben antrenmanlara katılıyorum ben de uzaktan. Hani ne yapılıyor diye. E, ve çok da keyifli antrenmanlar yapılıyor ama dediğin çok haklısın. İnsanlarda bir özlem var. E, o özlemi e, güvenle e, aşağı, e, aşıp herkesin tekrar parkeye dönmesini sağlayacağız. Benim gerçekten şimdi arkadan yazıyor, aşağıdan yazıyorlar. Oynamayı çok özledik diyorlar. Gerçekten oynamayı oynamayı çok özledik.
Evet, evet.
Orada olmayı çok özledik. E, gerçekten güzel çay sohbetlerini velilerimizle çok özledik. Sporcularımızla bir bazen sertleştiğimiz, bazen yumuşadığımız güzel toplantılarımızı, e, güzel e, etkinliklerimizi özledik. Ben e, önümüzdeki yıl için pazarlama profesyoneli olarak, uzman olarak söyleyeyim. Önümüzdeki yıl E, kulüplerin de iyi, iyi hissetmeleri adına söyleyeyim bunu. Daha kısa süreli, daha kısa vadeli örnek veriyorum. Yani işte benim de e, organizasyonlarımda yaptığım hani e, iki günlük, bir gece iki günlük, iki gecelik küçük küçük kamp etkinlikleriyle buradaki e, geçen kırk elli günlük, altmış günlük e, kapalı olma hissini e, insanlara yıl içerisinde aşıracakları etkinlikler yapabileceklerini düşünüyorum. Çünkü e, bu gerçekten evde kalan insanların psikolojileri çok iyi değil şu anda. E, onları aşmanın görevi de bizlerde, yani spor kulüplerinde olacak. E, çocuklarıyla beraber annelerini, babalarını da kattıkları, ekonomik anlamda ödenebilir doğru kamp organizasyonlarını becerirlerse e, bunu çok keyifle atlatacaklar ve Eylül'de çok iyi bir sezon başlangıcı yapacaklar bence.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, değerli bilgiler aldığımızı düşünüyorum. E, e, sonuçta bu yayını şu anda izleyenler ve ileride izleyecek olanlar için de hem sporcu olabilir, veliler olabilir, spor kulübü yöneticileri olabilir.
Herkes, evet.
Herkesin e, bir tavsiye alabileceğini düşünüyorum. Kendine bir pay çıkarabileceğini düşünüyorum. E, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben de çok teşekkür ediyorum Murat. Yani inşallah e, senin vasıtanla insanlar e, bu kulübün açılması, kapanması konusunu, e, ne zaman açılacağı konusunu gündemlerinde daha sıcak tutarlar. İnşallah bu yayınlar bir yerlere ulaşır ve e, en erken zamanda nasıl açılacağı genelgesi yayınlanır. O kurallara uyanlar da en erken zamanda inşallah salonlarını açarlar.
İnşallah diyoruz. Ümidimiz bu yönde bizim de. Biz de bu maçların haberlerini, antrenmanların haberlerini yapmayı özledik.
Evet, evet, evet.
<laughs> Umarım en kısa zamanda kavuşuruz.
E, e, aynen en kısa zamanda seni de gördüğüme sevindim. E, birkaç aydır <laughs> gerçekten yüz yüze gelmemiştik.
Ben de aynen öyle.
E, senin vasıtanla herkese çok teşekkür ediyorum dinlediği için. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.